Arkadaşlar, ben Sezer. Bir dakika ya. Dur şu chest'i açalım da ben bir şey şeyin taklidini yapmaya çalışacağım. Ne diyorsun adı? Ee, ultimi taklidini yapmaya çalışacağım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben. Dur dur dur, şunu durdum, gel lan, kaçma gel. Ha. Gel sen de gel. Kaçma gel, bak gel. Bak kaçma ha. Öldü mü? Sanırsam öldü. Çünkü zırh. Oh siktir. Lan oğlum niye arkadan doluyorsun? Bak ikimize lag girdi şimdi, ne yapacağız? Bak lagın gitti. Gel buraya. Gel kaçma. Kaçma gel buraya, kaçma. Oğlum kaçma gel buraya. Oğlum canı nasıl var? Sonra niye böyle oluyorsunuz? Kaçma gel. Gel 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 güzelim. Gel gel gel. Hiç hiç acımayacak. Kalbim ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Oha. Niye bakıyorsun? Ne pis tuzak kurmaya çalıştı. Bakın arkadaşlar. Her şey benim kontrolüm altında. <laughs> Gel gel gel, şunları bir gelin de. Ne giyeceğiz lan? Şunu bir şöyle, bunu böyle bir ayarlayayım şu yerleri. Hemen beş dakika. Şunu at, şunu şuraya koy. Şunu üçe dörde ve bir şey at. Şunu şuraya bırak. Şunu şuraya al. Şunu şuraya al. Tamam. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar en çok sevmediğim şey. Oyuna altı kişi başladık sanırsam. Ya beşe altı kişi. Neden böyle olacaksınız arkadaşlar? Niye bunu atıyorsunuz abi? Yani niye böyle on on beş kişi katmıyorsun? Arkadaşlar şu an saati yanlış görüyorsunuz. Şu an saat orada on yazıyor. Ama ben bu videoyu saat yedide çektim. Ve ses hatası oluştu. Ses hatası oluştuğu için bu videoyu ben ses hatası yüzünden ikinci kez seslendiriyorum. Yani onun için demeyin yani niye böyle şey yapıyorsun da niye saat böyle çok az oyuncu var. Saat yedide oyuncu bulunmuyor tüm haritalarda. Onun için altı kişi başladık. Tabii hep böyle olacak mı? Hayır, olmayacak. Bu bir ilk olacak. Yani başka olur mu bilemem. Yani rastgele. Çünkü ben on on beş kişiyle falan oynarım normalde. Ve oynadığımı genellikle ya kazanırım ya kaybederim. Zaten benim videolarımı biliyorsunuz. Can, ben, Bora, Ömer. Hani süper oynuyoruz. H G'deyiz. Zaten şansım olmasaydı H G'de direkt taş kılıç bulmazdım şimdi. Bu daha yeni çektim arkadaşlar. Oyuna girer girmez bir arena attı beni. Direkt girdim, tıkladım, baktım buraya geldim. Direkt başladım yani, hiç böyle takılmadan. Hemen hemen bir ayarımızı çekelim anam. Evet yavrum. Hemen aşağı atlayalım. Dur dur. Oo. Evet, düşükse. Evet.
Hmm, burası ne ya? Galiba oraya gidince bir şey oluyor ama ne varsa o içeride. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Evet. Geminin orada arkadaşlar bakın, e, Hunger Games hepinizin bildiği gibi şimşek nerede çarpıyorsa oyuncu oradadır. Yani şimşek oyuncunun yerlerini gösterir ve şimşek burada. Evet. Geminin orada değil. Burada. Gel. Hangi tabela o? Splay F H G tabelaları. Uf. Neredesin? Arkadaşlar en sevmediğim şey. Bir oyuncuya tek tek kalıyorum. Tek tek kaldığım için sürekli bir yerlere koşuyor. Durmaksın, durmaksın, kaçıyor, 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 kaçıyor. Bir dur da savaşa kim ölüyorsa oyun bitsin ya. Ne gidiyorsun? Kanka bu sanki burada Iron Set bulacak ya. Hani kıç kadar adam ne bulacaksın ya? Ne var ya? Ondan sonra adamı nasıl, ondan sonra adamı niye sinirleniyorsunuz ya? Adamın canını sıkmayın. Zaten sekiz gün sonra sınavlarım var. Evet arkadaşlar, ben sorumluluk sınavına kaldım. Bu doğru. Yapacak bir şey yok. Hemen Türk Edebiyatı'ndan sadece bir ders vereceğim, o kadar. Abi şimdi niye e, şeyle, a, şeyle vermedim diyeceksiniz. E, veremedim arkadaşlar. Girmişim. Not söyleyeyim. Yani fena bir kötü not almışım. Çok kötü not almışım. Onun için ilk girdiğimde çok kötü not almışım. İkinci girdiğimde iyi not alacağım. Zaten bir tane var. Onu da vereceğim, geçeceğim. Bilgisayar mühendisi okuyorum. Neredesiniz lan? Bu Creeper kafasına benziyor yani ha. Güzel yapmışlar onu. Orada. Yukarıda. Ama onun arkasında durmuyor. Tam yukarıda çarptı. Şimdi beni ikisi yukarı çıkartmak için uğraşacak şerefsiz. Oğlum insan aşağı. Şimdi niye ben sen beni yoruyorsun? Bak. İn aşağı. Ya, uykumu getirdin, Allah belanı versin. Arkadaşlar ıı, tamam madem adamı arıyoruz, hafif bir sohbet edelim. Arkadaşlar şöyle size şöyle söyleyeyim. Ee, geçen şey oynuyorum öyle falan. Oynuyorum falan. Just Cause falan oynadım. Dedim videosunu çekeyim mi atayım mı dedim falan. Beğenirseniz falan diye. Beğenirseniz seri haline getiririm oyunu. Just Cause arkadaşlar, söyleyeyim, Just Cause gerçekten de size söyleyeyim, süper, harika ve mükemmel bir oyun. Yani sert basış, sert basış tekniği ve şeylere de sahip. Harika bir oyun. Şöyle söyleyeyim. Yani inanamazsınız. O adam burada. Eline taş mı kılıç vardı? Dur şunu bir vurayım. Geber. Oy, kaçırdım. Aşağı atlayalım. Onunu. Oha. Ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz kazandık. Oturarak öldürdü. Ve Arena iki bitti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.